Efendim bir süredir akciğer kanseriyle mücadele eden besteci, şarkıcı ve oyuncu İlhan Şeşen dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Son demiştim ya, o gün sondu.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Sözün bittiği yerdeyim.
En son on gün önce gördüm galiba. Yok, iki hafta önce geldim bir. E, bir gör, gördüm babamı. E, e, yani aklı çok yerindeydi, bilinci çok yerindeydi. E, dinliyordu zaten.
Sen benim şarkılarımsın, sensiz olmaz, ellerimde çiçekler dedi, şarkılarıyla hafızalara kazındı, besteleriyle yüreklerde derin izler bıraktı.
Hayat şarkılarda devam ediyor. Daha uzun yıllar, belki yüz yıl yaşayacak İlhan'ın şarkıları.
Bilmiyordum rahatsız olduğunu. Bilsem tabii ki ziyaretine giderdim. Dün öğrendim rahatsız olduğunu. Neticede iyi bir insandı. Bu dünyada görevini gereği gibi yaptı, iyi yaptı.
Üç yıldır mücadele ettiği akciğer kanserine yenik düşen sanatçı İlhan Şeşen gözyaşları ve dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Türk müziğinin usta ismi İlhan Şeşen için ilk anma töreni Caddebostan Kültür Merkezi'nde düzenleniyor. Onun seslendirdiği şarkılar sahnede yankılanırken onu sevenler alkışlarla bu ana tanıklık ediyor.
İlhan Şeşen on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Manisa'da doğdu. bin dokuz yüz altmış sekizde dans müziği orkestralarında şarkılar söyledi. Hukuk fakültesinden mezun oldu, on yıl avukatlık yaptı. Ancak müziğe olan sevdası ağır basınca mesleği bıraktı ve yeğenleri Gökhan ve Burhan Şeşen'le birlikte Grup Gündoğarken'i kurdu.
Kişiliğiyle, duruşuyla, tavrıyla çok uyumlu şarkılar yaptı, biliyor musunuz?
Yani annem dizisinde birlikte çalışmıştık. Öncesi ve sonrası iletişimde devam ediyordu ama son zamanlarında maalesef görmüş, göremedim.
Geçtiğimiz Şubat ayında elli beşinci sanat yılını tek şarkılık konserle kutlayan İlhan Şeşen, İstanbul'da tedavi gördüğü özel bir üniversite hastanesinde yetmiş altı yaşında yaşama gözlerini yumdu.
Beş senedir mücadele ediyordu. Son iki sene artık iyice vücudunu sarmış. Çok mücadele verdi ama kaybettik.
Törene eşi, kızı, oğlu, torunu, yeğenleri Burhan ve Gökhan Şeşen'le birlikte çok sayıda ünlü isim katıldı. Onu son yolculuğunda yalnız bırakmayan dostları İlhan Şeşen'i anlattı. Usta ismin sahneden alınan cenazesi götürülmek üzere çıkarılmıştı ki arıza nedeniyle bina asansöründe yirmi dakika boyunca kaldı. İmam ve görevliler tarafından bir süre sonra çıkartıldı.
Omuzlarda taşınan naaşı Şakir'in camiine getirildi, cenaze namazı kılındı.
Şarkıcı, besteci, oyuncu, müziğin amcası İlhan Şeşen, Şakir'in Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası Karacaahmet Mezarlığı'nda dualarla uğurlanıyor.
Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilen usta sanatçı geride onlarca şarkı, beste ve rol aldığı dizileri bıraktı.
Hani bu son demiştim ya, o gün sondu.
Efendim, Adana'da emekli polis